Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra gündem videosu atmaya karar verdim. Bazılarınız neden eleştiri videosu atmaktansa gündem videosu attın diyebilir. En nihayetinde onlar daha çok izleniyor. Ki eminim bu video 100'den fazla izlenmeyecektir. 100'den fazla izlenirse zaten teşekkürlerimi mi ileteyim, ne yapayım onu ben bilmem de. Ama cidden yani hem linç yiyip de bir yandan da kriz damarlarımın kanmasından sıkıldım arkadaşlar. O yüzden artık biraz da gündem üzerine gitmek istiyorum. Ve bugünkü konumuz neden eğitimsiz ve şiddet yanlısı insanların çocuk yapmaması üzerine olacak. İsterseniz ilk olarak video izleyelim ve sonra konuşalım. Video izleyelim.
O zaman.
Nasıl anladın sen ya? Çocuğu şurada tepkin ya, otobüsten kendini nasıl Neyi gördüm ya?
Gördün mü?
Nasıl gördün?
Neyi gördün ya?
Ya? Sen gördün mü? Sen yaptığını görmüyor musun?
Sen kendini sorgulayacaksın. Çocuk
Ben delireceğim ya.
10 yaşında.
Tamam, 10 yaşındaki çocuğu sorgulamayacaksın.
Bebek değil. 10 yaşındaki çocuğa sen bunu yapamazsın.
Sen kendini sorgulayacaksın. Kendini sorgulayacaksın. 10 yaşındaki çocuğu buraya sıkıştıramazsın sen.
Gördün mü?
Hala sen gördün mü?
Hala
Kendine gel.
Ben kendimde bir insanım.
Kendine gel.
Akıllı bir insanım.
Değil ki. Bak değil ki.
Ben kaç tane şey söyledim ona.
Ya psikolojik tedavi gör ya da bu çocuğa bu zulmü yapamazsın.
Alın götürün o zaman.
Alın götürün, verirsin değil mi?
Veriyorum. Alın.
Verirsin. Ruh hastası seni.
Tamam mı kızım? Git. Bak arıyorlar. Tamam mı? Git. Git.
Bak hala şiddet yapıyorsun bu çocuğa.
Bak gidiyorum. Tamam mı?
Bakamıyorsan şey ver.
Senden kurtuluyorum. Al. Al git tamam.
Allah belanı versin senin gibi insan. Allah belasını versin. Dur dur. Dur sen.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyor. Polisleri arıyorum. Dur sen. Ay elim ayağım titriyor ya. Bu nasıl bir rezillik bu ya? Otobüste de aradılar.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğumuz şey Türk aile yapısının gerçekte nasıl olduğu. Hep derler ya böyle, Türk aile yapımızı bozuyorlar, hep şöyle yapıyorlar, bundan bundan yüzünden hep Türk aile yapısı bozulmuş. Size gerçek Türk aile yapısını az önce gösterdim arkadaşlar. Yani her ne kadar tüm aileler böyle olmasa da pek çok Türk ailesi böyle bir durumdadır arkadaşlar. Burada da en basit tabirle şunu söylemek lazım. Eğer bakmayacaksan niye yapıyorsun?
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Bir çocuk belli bir yaşa gelene kadar ailesine göre şekillenir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ona iyi bir şekilde ilgilenir ve iyi bir şekilde bakarsanız kendisi iyi bir olur. Tabi bazen istisnalar olabilir de onlar istisnadır yani. Ama unutmayın, bir kişi kötü bir şekilde yetiştirilir ve kötü bir ortamda büyürse o kişi de kötü olur. Yani bu bir yandan da çocuk yapmanın ne kadar aslında önemli bir iş olduğunu gösteriyor bize. Her önüne gelen çocuk yapmaması gerektiğine dair de güzel bir örnek aynı zamanda. Şimdi bakın, annesini görüyorsunuz, gayet şiddet eğilimli, ağzından laflar eksik olmayan kaba bir kadın. Lakin yanındakilere bakıyorsunuz, gayet iyi bir aile eğitimi almış olması yüksek ihtimalli kişiler var. Şimdi buna bakıp cidden bu Çocuğun onlardan mı kalmasını tercih edersin annesinde mi desen kısa süreliğine annesinde kalmasını söylerim. Lakin annesinin kişilik bakımına tekrardan bakınca büyük ihtimal yanındakilerin daha iyi bir olasılık olduğunu görüyorum. Bazıları şey diyebilir. Kesin anne şöyle bir şey yapmıştır. Kesin anne nesine küfür etmiştir. Şöyle böyle yapmıştır. Arkadaşlar o işler illa her zaman öyle olmaz. Bazen sırf kızmak için kızarlar. Mesela benim babam bazı nedenlerde hiç kızılmayacak nedenlerden sırf kızmak için bana kızar. Bu genelde normal bir şeydir. Yani öfke nöbetleri olan insanlarda gayet normaldir. Yani insan kızmak için kızar bazen. Bu yüzden illa bir bahane sunamayız buna. Ki böyle kişilere de bakılması lazım. Özellikle terapi ihtiyaçları var böyle kişilerde. Çünkü bunların çoğunluğu hastalık olsa da bazıları cidden böyle sinirlidir yani. Bazı gereksiz nedenlere hızlıca kızabilirler. Bunlardan dolayı hem annesine hem de çocuğa ayrı ayrı bir terapi uygulanması lazımdır. Çocuğun böyle bir şiddet olaylarını büyük ihtimal ilk defa yaşamıyor zaten. Ya bakınca büyük ihtimal evde daha kötü şeyler yapıyordur kızlarına. Bu yüzden yapılması gereken en mantıklı şey annesini terapiye götürmek ve çocuğunuysa olabilmiş olacak herhangi bir şiddetten sonra terapi uygulamak. Çünkü bu çocuk bir anlamda terapi edilmezse büyük ihtimal annesi gibi bir kişiliğe dönüşebilir ve böyle kişilerin artması demek Türkiye'nin yani ülkemizin ve dünyanın hiç yararına olmaz. İyi kişilikli insanların artmasını tabi tercih ederiz. Peki sizin bu konularda görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Sizce burada anne mi haklıydı yoksa çocuk mu? Neyse arkadaşlar, şimdilik benim diyebileceklerim bu kadar. Konular hakkında görüşleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind. Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.